Tanrı'nın oğlu olarak kabul eden Firavunlar tarafından yönetilen Antik Mısır uygarlığı, dünyaya mumyalar, lahit mezarlar, kendilerine özgü yapılar ve Antik Mısır kültürünü katmıştır. Ancak bununla birlikte Antik Mısır hakkında hala gün yüzüne çıkartılamamış pek çok sır bulunmaktadır. Bu sırlardan biri de büyü ve büyücülüktür. üç bin yıl boyunca Antik Mısırlılar büyü çalışmalarını el üstünde tutmuş ve neredeyse günlük yaşamlarının her alanında çeşitli amaçlar için büyüyü kullanmışlardır. Onların dünya görüşleri ise sadece bu dünyada olanlarla kısıtlı değildi. Onlar aynı zamanda bilinmeyen alemlerdeki şeytanlar ve diğer ruhani varlıklarla da ilgileniyorlardı. Var oldukları süre boyunca büyü ve büyücülük hakkında çeşitli uygulamalar geliştirmiş olan Antik Mısırlıların büyü hakkındaki bilgisi çok ileri düzeydeydi. Sıradan bir Mısırlı bile günlük hayatında çeşitli tılsımlar yapıyor ve bunları takarak dolaşıyordu. Efsaneye göre bu ileri düzeydeki büyücülük bilgisi onlara Hermes Trismegistus tarafından verilmişti. Dinler tarihinde geriye doğru gidildiğinde Hermes Trismegistus'tan sık sık söz edildiği görülür. Örneğin Yahudilikte Hanok, Zerdüştlükte Huşenk, Hristiyanlıkta Enoh, Yunan mitolojisinde Hermes, Roma'da ise Merkür olarak anılır. Hatta bu kişi Kur'an'da da geçer ve oradaki adı ise İdris'tir. Bununla beraber Hermes Trismegistus Antik Mısır'da da geçiyor ve buradaki adı ise genellikle Thoth olarak biliniyor. Antik Mısır'da bilgelik, okuma ve yazma tanrısı olarak anılan Thoth, efsaneye göre Merkür nasıl güneşe en yakın gezegense, o da tüm yaratılmışlar içinde Mısır tanrılarına en yakın olanlardan biriydi. Görevi ise tanrısal mesajların yeryüzüne iletilmesi ve onları insanların anlayabileceği şekle sokulmasıydı. Thoth mitolojide her ne kadar bir tanrı olarak geçse de, Mısırlılar onu bir tanrıdan çok insan bir hükümdar ve insanların kutsal öğretmeni olarak görüyor ve ona çok büyük saygı duyuyorlardı. Aşağı Mısır'da yaşayanlar ise Mısır'a yaklaşık on altı bin yıl önce Thoth'un önderliğiyle Atlantis'ten geldiklerine inanıyorlardı. Bununla birlikte